Bakanlığımızın Mardin Büyükşehir Belediye'miz için almış olduğu kayyum kararının memleketimize hayırlı olmasını belirterek başlamak istiyorum. Burada Sayın Kayyum'a yaptığımız ziyaretlerde bizim sendika olarak sıkıntı duyduğumuz işten çıkarmalar noktasındaki sıkıntımızı kayyumumuza da bildirdik. Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkan kayyumumuz bize şu sözü verdi. Başta şehit aileleri olmak üzere işten çıkarılan arkadaşları tekrar işlerine başlatacağını müjdesini verdi. Bu bizi sevindirdi. İnşallah haksız mobbing ve siyasi kararlar doğrultusunda işten çıkarılan arkadaşlarımız bir daha kendi işlerine dönecek ve evlerine götürmesi gereken ekmeği bir daha kavuşmuş olacaklar. Bütün basın mensuplarına duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden.
Sabahleyin uyandığımızda kayyum haberiyle uyandık. Bu da bizim şehit ailelerimiz için çok mutlu etti. Bu karara Sayın Cumhurbaşkanımızın çok isabetli bir karar aldı. Mardin'imizin, Mardin'imize kayyumla beraber daha huzurlu bir e, memleket, daha huzur, güven ortamı olacak. Buna hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sayın Valimiz yarı, yarım kalan işi de tamamlaya geldi. Allah'ın izniyle bu hizmeti devam edecek.